Yağmurun oluşumu ve çeşitleri. Yağmur, doğanın en önemli ve en güzel olaylarından biridir. Bulutların yoğuşması sonucu oluşan yağmur, hayatımızın her alanında önemli bir yere sahiptir. Ancak yağmurun oluşumu sadece bulutların yoğuşmasıyla sınırlı değildir. Daha kapsamlı bir döngünün gerçekleştiği bir süreçten oluşur. Bu videomuzda yağmurun nasıl oluştuğunu ve çeşitlerini detaylı bir şekilde ele alacağız. Yağmur, doğanın en güzel ve hayat verici olaylarından biridir. Yıllar boyunca insanlar, yağmurun nasıl oluştuğuna dair farklı teoriler ürettiler. Ancak modern bilim, yağmur oluşumuna net bir açıklama getirdi. Yağmur oluşumu, suyun buharlaşarak gökyüzüne doğru yükselmesi ve yoğunlaşması sonucu meydana gelir. Gökyüzünde yoğuşan su buharı, bir araya gelerek su damlacıklarını oluşturur. Su damlacıkları yoğunlaşmanın etkisiyle bir araya gelerek yağmur damlasını oluştururlar. Yağmur damlaları, yeryüzüne düşerek yağmurun oluşmasını sağlarlar. Yağmurun oluşumunu etkileyen iki farklı yoğuşma olayı bulunmaktadır. Bunlar, çarpışma ve kristalleşme. Çarpışma yoğuşması, rüzgarın su damlacıklarına çarparak onların yeryüzüne düşmesini sağlar. Kristalleşme yoğuşması ise, daha çok soğuk kış günlerinde meydana gelir. Bir araya gelmiş su damlacıkları soğuk hava şartlarının etkisiyle donarak kristalleşir. Kristalleşen su damlacıkları, sıcak havaya maruz kaldıklarında erir ve yeryüzüne su damlası şeklinde düşerler. Yağmurun çeşitleri. Yağmur, oluştuğu bölgeye ve şekline göre çeşitli türlere ayrılır. En yaygın yağmur türleri şunlardır. Yamaç yağışı, bu yağış genellikle dağlık bölgelerde ve denize paralel uzanan dağlık yerlerde görülür. Bu yağış türü, su buharının yoğunlaşarak yarı katı yarı sıvı şeklinde yeryüzüne inmesiyle oluşur. Yükseliş yağışı, bu yağış en yaygın yağış türüdür. Konveksiyon yağışı olarak da adlandırılan bu yağış türü, sıcak hava yükseldiğinde oluşur. Bu sıcak hava, yükseldiği hava katmanlarına çarptığında soğur ve su buharı yoğunlaşarak yağmur oluşur. Yağmurun oluşumu ve çeşitleri. Yağmur, doğanın en önemli ve en güzel olaylarından biridir. Bulutların yoğuşması sonucu oluşan yağmur, hayatımızın her alanında önemli bir yere sahiptir. Ancak yağmurun oluşumu sadece bulutların yoğuşmasıyla sınırlı değildir. Daha kapsamlı bir döngünün gerçekleştiği bir süreçten oluşur. Bu videomuzda yağmurun nasıl oluştuğunu ve çeşitlerini detaylı bir şekilde ele alacağız. Yağmur, doğanın en güzel ve hayat verici olaylarından biridir. Yıllar boyunca insanlar, yağmurun nasıl oluştuğuna dair farklı teoriler ürettiler. Ancak modern bilim, yağmur oluşumuna net bir açıklama getirdi. Yağmur oluşumu, suyun buharlaşarak gökyüzüne doğru yükselmesi ve yoğunlaşması sonucu meydana gelir. Gökyüzünde yoğuşan su buharı, bir araya gelerek su damlacıklarını oluşturur. Su damlacıkları yoğunlaşmanın etkisiyle bir araya gelerek yağmur damlasını oluştururlar. Yağmur damlaları, yeryüzüne düşerek yağmurun oluşmasını sağlarlar. Yağmurun oluşumunu etkileyen iki farklı yoğuşma olayı bulunmaktadır. Bunlar, çarpışma ve kristalleşme.
Çarpışma yoğuşması, rüzgarın su damlacıklarına çarparak onların yeryüzüne düşmesini sağlar. Kristalleşme yoğuşması ise daha çok soğuk kış günlerinde meydana gelir. Bir araya gelmiş su damlacıkları soğuk hava şartlarının etkisiyle donarak kristalleşir. Kristalleşen su damlacıkları, sıcak havaya maruz kaldıklarında erir ve yeryüzüne su damlası şeklinde düşerler. Yağmurun çeşitleri. Yağmur, oluştuğu bölgeye ve şekline göre çeşitli türlere ayrılır. En yaygın yağmur türleri şunlardır. Yamaç yağışı, bu yağış genellikle dağlık bölgelerde ve denize paralel uzanan dağlık yerlerde görülür. Bu yağış türü, su buharının yoğunlaşarak yarı katı yarı sıvı şeklinde yeryüzüne inmesiyle oluşur. Yükseliş yağışı, bu yağış en yaygın yağış türüdür. Konveksiyon yağışı olarak da adlandırılan bu yağış türü, sıcak hava yükseldiğinde oluşur. Bu sıcak hava, yükseldiği hava katmanlarına çarptığında soğur ve su buharı yoğunlaşarak yağmur oluşur.